Caddeye çıktı ya. Nasibine gitti. Şansı yokmuş. Selamünaleyküm. Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin? Geçmiş olsun bu arada. En iyisini seçtin. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Eyvallah Hasan. Güle güle kullan, evet. Ee, üstünde yazıyor motorobin. Evet, görüşürüz. <laughs> Görüşürüz. Şansına caddede vermiyoruz.
Eyvallah.
Ara sokakta olsaydın buralarda veriyoruz. Var mı çıkan? Nerede kurye? Yok mu? Yok mu zarf isteyen? Gelen yok mu? Yok. Nasibi varsa alacak.
Ondan da motora bindi.
O da bu da orada, bu da orada.
Soldu soldu.
Bunu da yakalayalım da. Selamünaleyküm abi. Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin?
Ne için?
İçinde cüzi bir miktarda hediye var. Evet.
Her birinde değişik.
Hayırlı olsun abi. Orada kanalımızın adı da var. Hepsinde farklı farklı. En en yükseği yeşildeydi abi. <laughs> Eyvallah, hayırlı olsun abi. Küçüğünü seçen de oldu.
Aynen.
Nereye gitti o diğeri ya? Ha, o mu? Yok, o değil ya. Ha, orada getir. Ama kuryeci değil. Arabaya bindi. O diğer arkadaşımız daha da orada yemek yiyor. Afiyet olsun.
Ha.
<laughs> Kimlere kimlere denk geliyoruz. Aa, birisi gidiyor.
Yetişiyoruz. Bekle.
Bayağı oldu.
Bayağı hızlı ya.
Ara gaz ver, ara gaz.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
E, selamünaleyküm. <laughs> Merhaba abi.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
İyi adamsınız.
Hocam merhaba.
Çok
Biz zarf seçtiriyoruz da abi, bir zarf seçebilir misin?
Zap seçtim baba ya.
İçinde cüzi bir miktarda hediye var abi.
Harbi mi?
Evet abi.
Ben normalde bu bana yakışır diye ben bunu seçeyim baba.
Abi hayırlı olsun. <laughs> En yükseği yeşildeydi yalnız.
İhtiyacım yok.
E,
Sana böyle diyeyim.
Ama her
e, Do
Yok benim ihtiyacım yok gerçekten.
aynen.
doğrudur.
İstiyorsan ben bunun üstüne katayım. Bir elli lira da ben katayım, birine ver. İhtiyacı olan.
Bana biz bu şekilde motokuryelere veriyoruz yani sen.
Yok sıkıntı yok. Vallahi ihtiyacı olan birine verir.
Olur.
<laughs> Vallahi bize.
Bir dakika yok mu?
<laughs> Eyvallah.
Bir dakika dur baba, ne acele yapıyorsun?
<laughs>
Baba hakkınızı helal edin.
Eyvallah abi, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Baba Allah'a emanet.
<laughs> Çok teşekkür ettim abi, eyvallah.
Senin var mı hesabın, YouTube hesabın?
<laughs> Var abi.
İsim ne?
E, motorobin.
İsim ne?
Motorobin.
Moto Robin.
Evet.
Vallahi abi ben Moto Robin bu mu?
Ee, evet abi, yeşil olan. Teşekkür ettim abi, görüşürüz.
Abi Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar. Sağ olasın abi, eyvallah. <laughs>
Evet, böyle gönlü güzel insanlarımız var abi.
Evet, gönlü güzel insanlarımız var işte böyle. Helal olsun. Ya gördüm bir tane orada. Gidiyor. Ama fazla hızlı gidip de insanları da tehlikeye atmaya gerek yok. Bakabilir misin? Selamünaleyküm. Biz zarf seçtiriyoruz da abi, bir zarf seçebilir misin? İçinde cüzi bir miktarda hediye var. Nasibinde hangisi varsa o. En yükseği yeşildeydi. <laughs> Güle güle kullan.
Kolay gelsin.
<laughs> Eyvallah. Şansa. Tren yol golar.
Evet, sen M T dokuzsun. Korna sana yapıştı.
Görmüyor beni.
Sudan geçmeyelim diyelim. Sudan geçmeyelim. Al, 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 al.
Bir dakika bekleyebilir misin?
Selamünaleyküm abi. Peşine takıldı geliyoruz ya. <laughs>
Ne yapıyorum amına koyayım? Sıfır yedi geliyor götümüze diyor ama.
Biz zarf seçtiriyoruz da abi, bir zarf seçebilir misin? <laughs> Hep bu üç dört tane aynı renk.
Aynen.
İçinde cüzi bir miktarda hediyemiz var. En yükseği yeşildeydi. Hayırlı olsun abi. <laughs> Görüşürüz, sağ olasın.
Kolay gelsin. Aha.
Aha geliyor. Geliyor nasipli. Şansı hangisi durdu?
Aha o da geliyor, o da geliyor, o da geliyor.
O da geliyor. Ha gel. <laughs> Nasibi varmış kirve bunun. Nas Nasibi varmış ya.
Millete haber mi verdi amına? Beraber teker yapalım mı?
Yapalım. <laughs> Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin?
Olur.
Ee, içinde cüzi bir miktarda hediye var. Hangisini seçersen artık.
Hepsinde farklı farklı.
Evet.
Ee, ben yeşili seviyorum.
Tamamdır.
Yeşili doğayı koru.
En <laughs> en yükseği ondaydı. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Kolay gelsin.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> İnşallah başka gün. <laughs> Orada kanalımı takip et.
Hadi beraber.
Kanal var. Tamam mı? Sonra görüşürüz. <laughs> Aha orada getir.
Bayanı mı verdi?
Yo, getir orada. <laughs>
Arada böyle bir
Hadi gidiyor, tut hadi, bin bin bin. <laughs> Tekneyi alsak mı?
O, o geldi, o geldi.
Burayı kes. Selamünaleyküm. Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin? İçinde cüzi bir miktarda hediye var. En yükseği yeşildeydi. Hayırlı olsun, sağ olasın. <laughs> Yetişeceğiz derken düştük ya, o bize geldi zaten.
Vallahi köpeği seçtik mi?
<laughs> Yok Kirve ya. İşte Kirve orada. O da bize geliyor. Nasibine geliyor. Selamünaleyküm abi. Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin? İçinde cüzi bir miktarda hediye var.
Hepsinde farklı farklı.
Aynen, nasibin hangisi ise onu alacaksın. Hayırlı olsun.
Gel canım.
<laughs> Orada kanalımızın adı da var. Takip edersin. Teşekkür ettim. Görüşürüz.
Buralar canlı diye sürekli buralarda dolandık da zor buluyoruz ya. Kuryeci çok demeyin. Maalesef ki peşine vermek zorundayım. Şansı aynısı. <laughs>
Aa, orada bir
YouTube'a mı çekiyorsunuz içeri?
Evet.
Ne kanalını söyle.
Ee, şey zarfın üzerinde yazıyor.
Yazıyor mu?
Evet. <laughs> Eyvallah, görüşürüz.
Tamam şuna seçtirek ya gel.
Gel sana da seçtirek gel. Kuryecilik yaptın mı? Tamam, sana bir zarf seçtirelim yine de.
Sevdiği bir renk var mı?
Hepsinin içinde cüzi bir miktarda hediye vardı, onu seçtin sen, hayırlı olsun.
Kolay gelsin.
Evet. <laughs> Orada, orada motorumuz şey kanalımızın adı da yazıyor. Kanalımızın adı üstünde yazıyor. Takip edersin. Tamamdır. Güle güle kullan.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Artçı da bonkör çıktı. <laughs> Merhaba abi.
Kolay gelsin.
Biz zarf, zarf seçtiriyoruz da abi, zarf seçebilir misin? İçinde cüzi bir miktarda hediye var.
Abi ben
Nasibinde hangisi varsa.
Motor olsun.
<laughs> Tamamdır.
Motor
Hayırlı olsun. Orada kanalımızın adı da var abi. En yükseği de yeşildeydi şansına. <laughs> Hayırlı olsun abi, güle güle kullan.
Kolay gelsin. Polis mikrofon.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin? İçinde cüzi bir miktarda hediye var.
seksen bir.
Şansına hangisini seçersen.
Abi <laughs> tribe girdim de mor diyeyim mi?
Tamam abi, al. Tamam, içindeki senindir.
Yine ellerinde daha fazla.
Güle güle kullan abi.
Sağ ol.
Eyvallah.
Evet.
Selamünaleyküm abi. Biz zarf seçtiriyoruz da bir zarf seçebilir misin?
Niye?
İçinde cüzi bir miktarda hediye var. Şansına hangisini seçersen. Nas- nasibinde bir tanesini seç ya.
Vallahi bilmiyorum ki. Yani şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Yo yo şaka değil, ne şakası ya. <laughs> En iyisini seçtin. <laughs> Evet.
Vallahi.
Gel gel.
Vallahi.
Güle güle kullan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Şimdi en sevdiğin renk hangisi?
Ha?
En sevdiğin renk hangisi?
Sen de bir tane zarf seç. Seçtim.
Sarı mı? Çiçekli mi? Tamam.
<laughs> Onu seçmeni bekliyorduk zaten.
O da senin.
Takip edeceğim.
Tamamdır, üstünde yazıyor.
Takip edeceğim.
Görüşürüz. <laughs> Ha, burada da bir tane var. Selamünaleyküm. Biz zarf seçtiriyoruz da bir tane zarf seçebilir misin abi?
Aleykümselam.
İçinde cüzi bir miktarda hediye var.
Allah Allah.
Nasibinde hangisi varsa. En iyisini seçtin abi.
Şaka yapıyorsun ya.
<laughs> Hayırlı olsun abi. Güle güle kullan. Bakabilir misiniz? Gelin. Gelin gelin.
Ne oldu?
İçlerinden bir tane zarf seçin. Hangisi?
Çocukların seçeceği bellidir.
O ne? Ee, bu.
Evet.
Sen?
Bak yanılmadım. Sen de bir tane seç.
Bu ne?
Sen de seç.
Ben, yok anne, annem izin vermiyor.
Ya sana kurban olurum. Al al.
Seç, eve götür, seç.
Anne götür, bir şey yok.
Annem izin vermiyor.
Sen var ya nasıl bir çocuksun ya.
<laughs>
Maşallah. Al sen al kardeşine ver, tamam. Ona verir.
Kardeşin mi arkadaşın mı?
Arkadaşım.
Tamam verirsin.
Tamam, ona ver, eve götürsün.
Bir şey yok, tamam mı? Dikkat edin.
O şimdi bak.
Tamamdır. Görüşürüz.
O senin.
Senin, al onu.
Çocuk ya.
Aynen ya.
Annem izin vermiyor. Ya kurban olayım sana be. Kardeşim merhaba.
Merhaba dostum.
Efendim abi.
Bir tane zarf seç.
İki tanesi.
Tamam. Bir de bu.
Aynen.
Neydi bunlar?
Tamam.
Çiçekli kesin. İkisi de sana hediyemiz.
Görüşürüz.
Güle güle kullan.
He?
Kardeşim merhaba. Bir tane zarf seçebilir misin?
Abi YouTuber mısın?
Aynen.
Evet.
Harbi mi?
Vallahi.
Evet. Çiçekli. Çocuklar yanıltmaz ya.
Aynen.
Gel.
Arkadaşlarım da gelsin bir tane çeksin.
Aa! Çınar!
Gel gel. Hadi gel gel gel.
Gelin siz de bir tane seçin.
Mesih bir tane kart seç.
Ben arkadaşları çağırayım.
<laughs>
Tamam. Koş koş çabuk çağır. Bir tane kart seç.
Çağır çağır.
Ben şoförüm.
Tamam hadi git.
Görüşürüz. Güle güle kullanın.
Hadi gidelim.
Görüşürüz. Evet, üstünde yazıyor.
Gel gel. Gel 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 gel. Küçük gel gel.
Hadi hepinize yeterse nasibinizde varsa.
Vallahi ilk gelen dört yüz.
Abi kanal.
Al.
Üstünde yazıyor.
Şu kıza versene.
Evet.
Bak o kıza ver, tamam mı?
Eve git YouTube mu ne Instagram?
Gel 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 gel.
Evet, YouTube'da var, Instagram'da var.
Gel gel. Gel gel gel.
Tamam, takip edersin.
Tamam senin olsun. Hadi iyi akşamlar.
Hadi kendinize iyi bakın.
Motora bin.
Görüşürüz. <laughs> Gel sen de. Seçtin mi sen? Al sana da.
Kalmadı, bitti.
Bitti mi? <laughs>
Dur bir şey yok mu?
Almayacağım mı?
Tamam vallahi bitti ya.
<laughs> Görüşürüz.
Zarflar.
Evet arkadaşlar. Tüm
Evet bu kadardı.
evet. Tüm zarfları dağıttık. Şimdi eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, elimizdeki tüm zarfları dağıttık. Sonda kalanları çocuklara dağıttık. Bir günü tamamladık. Takip edip abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Uh, all my life I've been with intellect, but the flow is like degenerate, fucking stupid and fire don't interested, I ain't a check. I moonwalk in my both footsteps when I'm on set. Smooth better than boarding the mothership for conquest, cause I'm next. I'm sorry if I'm too witty, ain't a screw loose, so try to fix something to do.